Kürtçe şarkı çalmak isteyenler buraya toplansın. YouTube'da Hozan Diyar'ın hem çalıp hem söylediği bir videoya denk geldim arkadaşlar. O videoyu referans alıp bu eseri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncesinde iki reklam yapacağım arkadaşlar. Birincisi sıfırdan bağlama derslerine başlamak isteyenler için şimdiye kadar hazırlanmış en kapsamlı eğitim setini hazırladım. Linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan inceleyebilirsiniz. İkincisi de bu gördüğünüz oyma dut bağlama. Şırnak'tan Şiyar Bey için özel olarak yapıldı. Bağlamamız dörde bir tam yarma, oyma dut tekne, Kanada ithal kapak, abanoz motifli klavye, maun sap ve pelesenk burgu. Tabii ki solfeji bununla yapmayacağız. Bunun klavyesi siyah arkadaşlar. Perdeler net görünmüyor. Bunun gibi ömürlük bağlamam olsun isteyenler benimle iletişime geçsin. Instagram adresimi açıklama kısmına bıraktım. Instagram kullanmayanlar için de telefon numaramı bıraktım. Benimle rahatlıkla iletişime geçebilirsiniz. Hozan Diyar bağlamasıyla çalarken Si karar sesiyle çalıyor arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj. Çünkü kısa sap bağlamaların yüzde doksanı Si'yi rahatlıkla çeker. Bağlamasını Si karar sesi yapmak isteyenler alt telinizi Mi yapacaksınız, yani E harfi. Orta telinizi La yapacaksınız, yani A harfi. Üst telinizde Si yapacaksınız, yani B harfi. Şimdi ben videoyu açıyorum. Hozan Diyar çalarken ben de eşlik edeceğim. Sazımın sesini de duyacaksınız. Daha sonra sizin için hazırladığım nota kağıdını inceleyip eserimizi solfejleyeceğiz. Nota kağıdı da açıklama kısmında arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Çalıma geçmeden önce videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenileriniz benim motivasyonum açısından çok önemli. Daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ez ê dilê rezil bitedim Ay ay sewe sevateye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kliple birebir icra etmeye çalıştım. Aynı süslemeleri uygulayacağız. Şimdi hazırsanız referans aldığımız videoyu parça parça inceleyelim. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi eğer bir nota kağıdı varsa elinizde önce ölçüsüne bakacaksınız. Daha sonra arıza seslerine bakacaksınız. Ölçüye baktığımız zaman beş sekizlik bir ölçüye sahip. Yani her ölçünün içerisinde beş adet sekizlik nota var. Arıza sesine baktığımız zaman si bemol iki notasının kullanıldığını görüyoruz. Eserimiz basit bir çalıma sahip ama güzel süslemeler var. Onları uygulamaya çalışın. Şimdi eserde kullanılan notalara baktığımız zaman orta boş tel sol notası, orta üçüncü perde la notası, orta beşinci perde si bemol iki notası, üst dördüncü perde do ve alt re notası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol, la, si, do, re notaları kullanılmış. Şimdi ilk ölçüyü dinleyelim. Dinlediniz arkadaşlar. Çalıyorum şimdi.
Hareket bu. Bir kez daha çalıyorum. Daha basit haliyle çalacağım. Süslemesiz çalıyorum. Burada ne yaptık arkadaşlar? İlk ölçümüz şu. Üstten bir kere la vuracaksınız. İsterseniz orta teldeki la'yı da kullanabilirsiniz. La, re, do, re, re, do, la diyeceksiniz. Bir kez daha. La, re, do, re, re, do, la. Hareket bu. İsterseniz orta telin la'sını kullanın. La, re, do, re, re, do, la. En sondaki la'yı unutmayın arkadaşlar. O la'yı üst telden vuracaksınız. Ondan sonra yani do, si, si, do, do, si, la. Bir kez daha. Do, si, si, do, do, si, la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisini birleştirelim. La, re, do, re, re, do, la, do, si, si, do, do, si, la. Şimdi burada bazı süsleme teknikleri var arkadaşlar. O da şu. Gördüğünüz gibi la, re, fa, do diyoruz. La, re, do derken re'den sonra fa notasına parmağınızın ucu değsin. Ondan sonra re, re, do derken re, fa, re, do diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi re, re, do, la, re, do, re, re, do, la. Ondan sonra gördüğünüz gibi do, si, si, do, do, si, la. Bakın. Do, si, si diyorsunuz ya, ikinci si yerine üstteki la'yı kullanabilirsiniz. Do, si, la, do, do, si, la. Bir de derken, yani do, si, si derken do'dan sonra serçe parmağınız eğer re yetişiyorsa oraya da bir çarpma yapabilirsiniz. Yani do, re, si, si, do, re, si, si, do, do, si, la. Bakın do, re, do, si, la diyebilirsiniz. Yani burada serçe parmak re'ye çarpma yaptığı zaman güzel bir süsleme yapılmış olur. La, re, do, re, re, do, la, do, si, si, do, do, si, la dedik. Sonrasını dinleyelim. Evet, çalıyorum. Yani re, do, do, re, re, do, la diyeceksiniz. Bir kez daha. Re, do, do, re, re, do, la. Bakın re, re, do derken yine fa çarpması yaptım. Re, fa, re, do, la dedik. Ondan sonra Yani do si si do do si la diyeceğiz. La re do re re do la do si si do do si la re do do re re do la do si si do do si la. Şimdi devamını dinliyorsunuz. Evet, çalıyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Aşina olduğumuz notalar la re do re re do la do si si do do si la diyeceksiniz. Bir kez daha çalıyorum. La re do re re do la do si si do do si la. Şimdi altı ölçüyü birleştiriyoruz. La re do re re do la do si si do do si la re do do re re do la do si si do do si la la re do re re do la do si si do do si la. Ondan sonrasını dinleyelim. En son burada kaldınız ya. La re do re re do la do si si do do si la. Kaldık burada. Ondan sonra şu hareketi yapacaksınız. Bakın çalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orta tel do'yu da kullandım serçe parmağımla. La do la do do si la diyeceksiniz. Bir kez daha. La do la do do si la. Ondan sonra yani si la la si si la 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 diyoruz. Bir kez daha si la la si si la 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 la. İkisini birleştirelim. La do la do do si la si la la si si la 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 la. Şimdi son ölçüyü de dinleyelim. Ardından en baştan gelelim arkadaşlar. Bütün ölçüleri birleştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıyorum. Yani sol do si do do si la diyeceksiniz. Bir kez daha sol do si do do si la. Son kez çalıyorum. Sol do si do do si la. Ondan sonra yani si la la si si la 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 la. Bakın arkadaşlar burada si la la si si la si si la derken si do si la diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel tatlı bir ses veriyor.
Gördüğünüz gibi si la la si do si la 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 la. İsterseniz buradaki la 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 la'yı taramalı da yapabilirsiniz ki öyle yapılmış zaten. La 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 da diyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız bütün ölçüleri birleştirelim. Bakalım ne öğrendik? La re do re re do la do si si do do si la re do do re re do la do si si do do si la re do re re do la do si si do do si do la la do do si si la la si si la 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 sol do si do do si la si la la si si la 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 dedik arkadaşlar. Şimdi hazırsanız söz bölümüne geçelim. Hozan Diyar hem çalıp hem söylüyor arkadaşlar. Bizler de aynısını yapacağız. Önce ben tamamını çalayım arkadaşlar. Ondan sonra ölçü ölçü ilerleyelim. Evet arkadaşlar, söz bölümünü icra ettik. Şimdi tek tek inceleyelim bakalım. Şimdi dinliyorsunuz.
Ez dile rezil bitedim. Ay ay sevi sevateye.
Evet, çalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçişi de ekledim. Ne yaptık burada? Re do do re re do la do si si do do si la diyeceksiniz. Ardından do re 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 do la do si si do do si la. Bir kez daha. Re do do re re do la do si si do do si la do re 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 do la do si si do do si la. Ondan sonraki geçiş şu.
Bakın do si la do do si la. Do'yu tüm parmaklarla, yani do karar sesiyle, ardından si'yi mızrapsız. Do si la do si la do do si la diyeceksiniz. Sonrasını dinleyelim.
Bixwazim kız canı xwe dedim sevatenine sevake gel.
Evet, hareketimiz bu. La re do re re do la do si si do do si la do la la do do si la si la la si si la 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 diyorsunuz arkadaşlar. Zaten buraların notalarını verdiğim için biraz hızlı geçiyorum. Sizler de pratik kazanırsınız bu vesileyle. Şimdi söz bölümünü buraya kadar tekrar ediyorum. Re do do re re do la do si si do do si la do re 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 do la do si si do do si la do si la do do si la la re do re re do la do si si do do si la do la la do do si si la la si si la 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 la. Sonrasını dinleyelim.
Kese canı teçxwesti vezibtedim ay ay sevi sevateye.
Evet arkadaşlar, keçe caneb çukhasti ezebtedim kısmı. Burada notanın e, genel hatlarını bozmuyoruz. Normalde şöyle olması gerekiyor. Keçe caneb çukhasti vezibtedim şeklinde. Oy oy seve sevateye. Ama biz la re do re re do la do si si do do si la diyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da geçişimizi ekleyeceğiz. Do si la do do si la. Sonrası aynı arkadaşlar. Yani la re do re re do la do si la do do si la do la la do do si la si la la si si la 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 la. Ve en son ve sol do si do do si la si la la si si la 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 la.
Diyorsunuz ve söz bölümünü de bu şekilde bitiriyorsunuz. Şimdi videoyu buraya kadar izleyenler için bir sürprizim var arkadaşlar. O da şu: sadece orta telden çalacağız. Biliyorsunuz sosyal medyada bazı videolar var böyle. Hani bu eseri çalan sadece orta telde çalan çok da beğeniliyor. Hocam biz de bu şekilde çalmak istiyoruz diyenler oldu. Onlar için şimdi sadece orta telden çalacağım. Notasyon kağıdı yok buranın. Biraz doğaçlama ilerleyeceğiz. Çalıyorum. Gördüğünüz gibi sadece orta telden çaldım. Şöyle bir hareket yapabilirsiniz. Bakın. Do, re, do, la. Sondaki do'nun yanına bir tane de çarpma ekleyin. Do, re, do çarp la. Ondan sonra bakın re, re, do, la. Bakın re, re, do derken fa'ya bir çarpma yapıyorum. Re, fa, re, do, la diyorsunuz. Ondan sonra re, si, la, do, do, si, la. Bakın. Re, si, la. Sonra do, re, do, si, la. Re, do, la, re, re, do, la, re, si, la, do, do, si, la. Ondan sonra bir daha aynısını yapıyorsunuz. Do, re, do, la, re, re, do, la, re, si, la, do, do, si, la. Tık. Ondan sonra yani do, si, la, do, do, si, la, si, la, la, si, si, la, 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 la diyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece orta telden çalmak isteyenler içindi. Umarım sizler için verimli bir çalışma olmuştur. Yorum kısmına lütfen düşüncelerinizi yazın. Solfejini yapmamı istediğiniz eser varsa onu da yazabilirsiniz. Açıklama kısmında sıfırdan bağlama dersleri eğitim setim var arkadaşlar. Biliyorum sizler bağlama çalmayı biliyorsunuz ama destek vermek isteyenler de o linke tıklayıp kursu satın alabilir. Ve tabi Şırnak'tan kuzenim Şiar için de oyma dut bağlaması hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Bu tarz ömürlük enstrümanlar için benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bir sonraki eserimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.